Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Saygının Gücü Masalı. Mırmır ve Bıdık. Saygının gücü. Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi gökyüzünün altında, yemyeşil ağaçların dans ettiği, içinde büyülü sırlar saklayan kocaman bir orman varmış. Bu ormanda herkesin tanıdığı iki dost yaşarmış. Mırmır adında bilge bir kaplumbağa ve Bıdık adında enerjik bir sincap. Mırmır ağır hareket eder ama her şeyi derinlemesine düşünürmüş. Ormandaki en eski kitapları okur, hayvanlara sabırla öğütler verirmiş. Bıdık ise tam tersine kıpır kıpır, sabırsız ve sürekli yeni maceralar arayan bir sincaptı. Her şeyi hemen yapmak ister, yavaş olanlara biraz burun kıvırırmış. Bir gün ormanda büyük bir haber yayılmış. Sonsuz ışık kristali uzun zamandır saklı olduğu mağarada bulunmuş. Ama bu kristali almak isteyenlerin sabır, cesaret ve saygıyla dolu olması gerekiyormuş. Çünkü kristal yalnızca bu değerleri taşıyan kişiye sonsuz bir bilgelik verecekmiş. Herkes kristali bulmaya cesaret edemese de Bıdık hemen atılmış. "Ben çok hızlıyım, o kristali herkesten önce alırım," diye bağırmış. Mırmır da gülümseyerek başını sallamış. "Kristali almak için hız değil, saygı ve bilgelik gereklidir. Ama ben de geliyorum, belki sana yolculukta yardımcı olurum." Bıdık yine biraz alaycı bir şekilde gülmüş. "Ah Mırmır, sen oraya varana kadar ben çoktan kristali almış olurum." Ama Mırmır bu sözlere hiç kızmamış, sadece içinden bir şeyler fısıldayan ormana bakarak yavaşça yola koyulmuş. Bıdık rüzgar gibi hızla ilerlerken Mırmır ağır ama kararlı adımlarla yoluna devam etmiş. Ormanın derinliklerine girdikçe yollar daralmış, ağaçlar daha karanlık bir gölgeye bürünmüş. Bir süre sonra Bıdık sihirli bir ekovadisine gelmiş. Burada sesler yankılanıyor, adımlar bile iki kat yüksek çıkıyormuş. Tam hızla geçerken bir ses yankılanmış. "Saygı göstermeyene yol verilmeyecek." Bıdık şaşırmış, etrafına bakmış ama kimseyi görememiş. Birden yer sarsılmış ve önünde koca bir taş duvar yükselmiş. Taşın üzerinde parlayan harflerle şöyle yazıyormuş: "Bu duvar saygının gücüyle açılır. Sadece kendini değil, başkalarını da önemseyenler geçebilir." Bıdık duvara yaklaşmış, elini sürmüş ama bir şey olmamış. Tam pes etmek üzereyken Mırmır yavaşça yanına gelmiş. "Ne oldu Bıdık, yolunu mu kaybettin?" diye sormuş sakince. Bıdık biraz utançla, "Bu duvar açılmıyor ama sen de geçemezsin çünkü hız gerekmiyor." Mırmır gülümseyerek başını sallamış ve elini duvara koymuş. "Saygı başkalarını anlamaktır," demiş. "Yargılamak yerine birlikte hareket etmektir. Birden taş duvar titremiş ve yavaşça açılmış. Bıdık gözlerini kocaman açmış. "Vay canına, nasıl yaptın bunu?" Mırmır gülümsemiş. "Bazen sorunları çözmek için hız değil anlayış gerekir." Bıdık, Mırmır'a ilk defa farklı bir gözle bakmış ve onun bilgeliğine biraz daha saygı duymaya başlamış. İkili yolculuklarına devam ederken büyük bir mağaranın önüne gelmişler. Mağaranın kapısında eski gizemli semboller parlıyormuş. Birden gökyüzü kararmış ve havada bir ses yankılanmış. Kristali almak isteyen en büyük korkusuyla yüzleşmeli. Tam o anda Bıdık'ın önünde kocaman, karanlık bir uçurum belirivermiş. Her şey hızla hareket ediyormuş, sanki dünya bir girdaba dönüşmüş gibiymiş. Bıdık yükseklikten korkarmış ama kimseye söylemezmiş. Mırmır ona dönmüş. "Bıdık, burada önemli olan hız değil, korkularını kabul etmek ve saygıyla onları aşmak." Bıdık derin bir nefes almış, kendini sakinleştirmeye çalışmış. Mırmır'ın sözlerini hatırlayarak yavaşça gözlerini kapatmış ve korkusunu anlamaya çalışmış. Birkaç dakika sonra gözlerini açtığında uçurumun yavaş yavaş kaybolduğunu fark etmiş. Bıdık hayretle Mırmır'a bakmış. "Sen olmasan bunu yapamazdım." Mırmır nazikçe başını sallamış. "Kendi gücünü fark ettim Bıdık. Saygı önce kendine duyulan saygıyla başlar." Ve o anda mağaranın içinden bir ışık huzmesi yayılmış. İçeri girdiklerinde dev bir taş sütunun üzerinde sonsuz ışık kristali duruyormuş. Ama ilginç bir şey olmuş. Kristal birden ikiye ayrılmış ve ikisinin önüne düşmüş. Havada yankılanan ses tekrar konuşmuş. "Gerçek güç hızda ya da sabırda değil, saygıda saklıdır. Biri olmadan diğeri eksik kalır." Bıdık ve Mırmır birbirlerine bakmışlar ve aynı anda gülümsemişler. "Artık anladım," demiş Bıdık. "Senin bilgin ve sabrın olmadan ben bu noktaya gelemezdim. Ve senin cesaretin olmasa ben de bu maceraya atılmazdım," demiş Mırmır. İkisi de kristallerini alıp mağaradan çıktıklarında orman eski parlaklığına kavuşmuş. Gökyüzü ışıl ışıl olmuş, ağaçlar rüzgarla dans etmeye başlamış. O günden sonra Bıdık ve Mırmır sadece dost değil, birbirlerine en büyük saygıyı duyan iki kahraman olmuşlar. Ormandaki herkes bu hikayeyi duyduğunda saygının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış. Ve böylece saygının sihri ormanda sonsuza kadar parlamaya devam etmiş. Gökten üç kristal düşmüş. Biri Mırmır'ın bilgeliğine, biri Bıdık'ın cesaretine, biri de bu masalı dinleyen güzel kalplere. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.